Herkese Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte Mojang Launcher nasıl kurulur, yani nasıl yapılır ona bakacağız. İlk önce Mojang Launcher'a giriyoruz. Zaten e, aşağıda link var, ona basarak şey yapıyoruz. Buradan hesap ekleren e, en aşağıdakini seçiniz, yukarıdaki olmaz. Yani eğer Java hesabınız varsa, bir de Java hesabınız, bir de Java, yani Java'yı satın alıp hesabınız varsa bunu seçeceksiniz. Yapabilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Burada isminizi yazıyorsunuz. Ve <coughs> ay pardon arkadaşlar. Buradan e, yüklemeye geliyorsunuz. Yüklemeden e, seçe basıp hemen sürümlere tıklıyoruz. Buradan bir nokta işte bir nokta yirmi bir nokta yedi var. Kaydede basıyoruz. Sonra e, buna oyna diyeceğiz ama oynamayacağım. Neden öyle? Oynamayacağız. Buraya onu indirmeyeceğim. Sizde hızlı yüklenmeyecek ama sizde böyle bir kere yükledikten sonra hızlı yüklenecektir. Onu size söyleyeyim yani. Bu arada şu simge e, kontrolleri yapmanızı sağlıyor. Buradan bekliyoruz arkadaşlar. Durdurmuyorum videoyu çünkü e, burada kameram geliyor herhalde bir sıkıntıdan dolayı. Evet arkadaşlar, giriyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz.